Bir cariye ile birden fazla erkek cinsel ilişkiye girebilir mi?
Hatta bir kölenin üç tane sahibi olabilir. Cariye hamile kalabilir. Üç kişi de babalık talep edebilir. Yazı tura falan atılabilir.
Mustafa Öztürk Bey her zamanki gibi üfürüyor ancak nefesi kuvvetli olduğu için etkili oluyor. Tabii ki böyle bir şey yok. İslam'da fuhuş yasaktır. Bu cariyeler için de geçerlidir. Bir cariyenin sadece bir tane kocası olur. Bu ya efendisi olur ya da efendisinin izniyle evlendiği birisi olur. Eğer efendisi onu başkasıyla evlendirdiyse artık onunla yatıp kalkamaz. Eğer efendi kölesiyle cinsel münasebet kurarsa buna istifraş diyoruz. Ondan çocuk edinirse buna da istilat diyoruz. Çocuğu olduğu andan itibaren artık o cariye ümmüveled statüsüne geçiyor ve artık alınıp satılamıyor. Yani kölelikten kurtuluyor. Tavsiye edilen şey hemen azat edilmesi. Hemen azat edilmese bile o artık köle sayılmaz. Efendinin vefatıyla birlikte hürriyetine otomatik olarak zaten kavuşur. Bunun yanında her efendi her köleyle cinsel münasebet kuracak diye bir şey yok. Bunun bazı şartları var. O şartların yerine getirilmesi lazım. İslam'da cariyelik hukuku diye bölümler vardır. Bu konu hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler yardımcı doçent doktor Hüseyin Çelik'in Kur'an-ı Kerim'de cariyelerle evlilik meselesi isimli makalesini ve Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi köle maddesini okumasını tavsiye ederim. Linklerini de aşağıya bırakırım, kendiniz de okursunuz.